Merhaba arkadaşlar, Mehmet Şahin P E S oyun kanalına hoş geldiniz. eFootball iki bin yirmi üçte artık sonlara yaklaşmaktayız. Real Madrid Kulüp Selection geldi. Bakalım farklı bir şey gelmiş mi? Bunlar vardı zaten. Şuradan Ronaldo'yu çıkartmıştık. Hemen bir inceleyelim. Bellingham, Alaba, Carvajal, İbrahim Diaz, Vinicius Junior, Camavinga, Joselu, Vasquez. Buradan gelmesini istediğimiz oyuncular tabii ki de Vinicius ve Bellingham. Alaba da olur. Bakalım kimler gelecek. Bazı oyuncular var elimizde ama olsun. Merakla bekliyoruz. Carvajal geldi. Kötü bir top açılımı oldu. Carvalho'yu oynatmam diye düşünüyorum zaten. Bendeki Vinicius'un sözleşmesi bitmişti. Umarım buradan Vinicius ve Bellingham gelir. Hepsi beş yıldızlı diye hatırlıyorum. Ve Vinicius Junior. İstediğimiz oyuncu geldi. Sol açıktaki yerini alacak Vinicius Junior. Hemen bir kilitleyelim. Tamam. Son olarak da Bellingham. Alaba da olur. Fark etmez. Bence Bellingham geldi. Ama bakacağız. Camavinga. Yine beklenmedik bir top. Olsun, bu da fena değil. Kadromuzda vardı ama.
Ee, top açılımına Vinicius Junior'ı geliştirerek veda edelim. Ben genelde şu şekilde fullüyorum oyuncuları. Neredesin Vinicius? Burada. Şu sınırlıları bir bitirelim. Ya oyunun verdiği puanlara göre fullüyorum ben. Şu takım oyun tarzı ustalığı zaten e, eFootball iki bin yirmi dörtte kalmayacak. O yüzden direkt basıyorum abi kareye. Otomatik bir şekilde. Hız doksan, hızlanma doksan üç. Top sürme güzel. Belki pas vermeyi biraz düşürüp ama şut çekme. Şu pas vermeyi şut çekmeye mi versek? Bitiriciliği biraz da artsın. Ya da alt vücut gücüne. Heh, bir tane de alt vücut gücüne verelim. Aynen. Yüksekten pas vermesine gerek yok zaten. Alçaktan pas versin yeter. Bu şekilde fullledik. Kanalıma abone olup yayınları beğenirseniz sevinirim arkadaşlar. Videoyu da beğenirseniz sevinirim. Takipte kalmayı unutmayın. Hoşça kalın.